Namı diğer Diablo.
Bize her yol Paris değil, la bize her yer Ankara, la bize her yer Ankara.
Çılgın çocuk ya. Bir dans etsene geçenki dansını.
Kaskı takmayınca olmuyor.
Yap la hadi la.
Kaskı takmayınca olmuyor.
<laughs>
<laughs>
Hani bitirdin oğlum.
Tam şekil dansı nasıl?
Güzel güzel.
Hadi gidelim abi ya. Motor mu sarıyor? Gitti artık.
İyi yürekli motorcu. <laughs>
Orada.
Ne? Diablo. Diablo gay misin? Anlamadım.
Ya.
<laughs> Diablo şu an gay olduğunu itiraf ediyor. Bir gayim desene acayip video patlar.
<laughs> Evet gayim abi, tamam ben gayim.
<laughs> Diablo gaymiş. Oğlum böyle bir başlık atacağım. <laughs> Seni rezil edeceğim. Selamünaleyküm gay.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun abi, sen ne yapıyorsun?
Oğlum madem gaysin şu sakalları falan kes. <laughs>
Getireceğim abi, az kaldı.
Şeye, e, YouTube'a atacağım ya videoyu. Başlığı buldum.
Gay Diablo.
Yok, Gay Diablo tutmaz. Arkadaşımın gay olduğunu öğrendim. Şu Ağır Roman'la Okan Bayülgen'in arkadaşı vardı ya, ben gayim falan diyor, <laughs> götüne bıçağı sokuyor.
Ya.
Gayim. İşte küçükken topum inşaata kaçtı. O günden sonra kendimi gay olarak hissettim.
Yok, benim topum inşaata falan kaçmadı abi.
Aa, nasıl anladın ilk?
Aynen. Abi şöyle söyleyeyim. Hani bizim benim arkadaşlarım gidip futbol oynarken ben kızlarla voleybol oynuyordum falan filan. Orada zaten bir şeyler.
Bu gaylik belirtisi değil.
Yo yo, onun belirtisi oydu abi. İşlerden bir dürtme vardı kızlara karşı daha ya.
Kestik. Dur şöyle yap, kestik.
Ne var abi sararlar.
<laughs> Mesela şeyi söyle. Küçükken mini etek giyer miydin? Mesela bunlar
Yok abi, küçükken mini etek falan giymiyorduk. Şimdi biz Yeni Doğan'da büyüdük. Ankara'nın biliyorsun ki en pis semtlerinden biri. Orada nerede mini etek?
Yeni doğanda tam olarak bu tipten büyüdün.
Aynen abi. Allah'tan kendimizi temiz çıkarttık. Hiçbir şeye bulaşmadık. Benim ortaokul arkadaşlarım yarısı cezaevinde, yarısı mezarda. İki tanesi de